Evet sevgili öğrenciler, şimdi dokuzuncu sınıf birinci dönem özetinin ikinci sayfasını anlatacağım. Canlıların üçüncü ortak özelliğine geldik. Solunum. Solunumun amacı nedir? Yaşam ve enerji için A T P için besinlerin yıkımıdır. Yani yaşam ve enerji. Yaşamak için solunuruz. Zaten ne, son nefes deniyor değil mi? Solunum olayı bittiği anda ölüyoruz. Enerji e, olmazsa nasıl yaşayacağız? Enerji demek A T P demek. İşte besinlerin yıkımıdır. E, bu da e, solunumun formülü. Besinlerin oksijenle e, yakılıp e, karbondioksit ve su, o, bu tabii ki oksijenli solunumun karbondioksit ve su çıkması otuz sekiz A T P'de net elde edilen. Oksijenli solunum besinler oksijen ile yakılır. Ökaryot bitki hayvanlar mitokondrileri ile oksijenli solunum yaparlar. Prokaryot bakteriler de mezozom ile. Prokaryotlarla ökaryotun bir farkı da bu işte. Oksijenli solunumu ökaryotlarda nedir? Organel var. Ama prokaryotlarda da aynı şekilde oksijenli solunum yapan bakteriler var. Mesela bir şişenin en üstüne çıkıyorlar. Onlar da neyle yapıyorlarmış? Mezozomla yapıyorlar. Evet, bu da oksijenli solunumla oksijensiz solunumun farkı. Bir şişenin mesela diyelim ki bir suda bazı balıklar nedir? E, suyun üstünde mesela memeliler, e, yunus e, suyun üstüne çıkarlar giderler. Aynı onun gibi düşünün. Bakterilerden bir kısmı suyun üst tarafında e, yaşıyorlar. Mesela bir besinin üst tarafında yaşıyorlar. Bir kısmı ise e, mesela dip balıkları gibi düşünün okyanusta. E, sadece dip kısmında yani oksijensiz yaşıyorlar. İşte bakın glikoz altı karbonludur. Sitoplazmada glikoliz olayı ortak. Bakın dört A T P, dört, iki A T P o şekilde. Arkasından e, ne oluyor? E, laktik asit, etil alkol oluşumu veya e, laktik asit oluşumu. Bu oksijensiz solunum örnek. Etil alkol de hani e, bazı meyveler sirke olur. Hatta ben bir belgeselde görmüştüm. E, sincap e, bozulan meyveleri yediği için sarhoş gibiydi yani. E, belgeselce o şekilde açıklamıştı. Laktik asit de yediğimiz yoğurt aklınıza gelsin. E, yoğurtta ne var? Laktik asit var. Yoğurt yerseniz uykunuz gelir. O yüzden ders çalışmak için sakın ha uyumayın. La, yoğurt yemeyin. Evet, geldik şimdi oksijenli solunumla, yani canlılar ne yapardı? Solunum yaparlar. Oksijenli solunum yapanlar mezozom ve e, mitokondri farkı var. Oksijensiz solunum ise e, besinin oksijensiz yıkımıdır. Adından belli. Fermentasyon olayı var. E, daha yakın zamana kadar fermentasyon oksijensiz solunum içinde yer alıyordu. Şimdi M E P kitaplarında hep artık fermentasyon ayrı. Çünkü fermentasyonda ürün var. Oluşan ürüne göre e, mesela iki tip, e, bunlardan etil alkol fermentasyonu şu resimde gösterdiğim glikoz iki A T P ile iki tane etil alkol oluşuyor. Bu da her yıl mutlaka sorulan sorulardan. Etil alkol de ne çıkıyor? Bakın karbondioksit çıkıyor. Oksijenli solunumla etil alkol fermentasyonunun ortak özelliğine bakın. Karbondioksit. Oksijenli solunumda da karbondioksit var. Etil alkolde karbondioksit var. Ama oksijen kullanılmadan yapılıyor.
Ama oksijensiz olduğu için dört A T P. Bakteriler ve bira mayası buna örnek. Sirke oluşurken bu şekilde arkasından da sirke şaraba dönüşüyor mesela. E, laktik asit fermentasyonu e, ise yine aynı iki A T P baştan harcanan laktik asit çıkıyor. Bakın ve dört A T P. Sadece laktik asit çıkıyor. Bir karbondioksit çıkışı yok. Dikkat edin yani. Çizgili kaslarımızda oluyor. Çizgili kaslarımız yorulduğu, yorulunca hani kaslarımız böyle yanıyor ya. Beraberinde ısı çıkıyor işte. Laktik asitle artık mesela çok yürüyoruz, çok yürüyoruz, yoruluyoruz. İşte o zaman e, kaslarımızda laktik asit, oksijen e, bittiği zaman e, artık hücrelerimizdeki oksijen bittiği zaman laktik asit fermentasyonu yapıyor. Ne yapıyormuş? Bakın bizler de yapıyoruz. Kaslarımız yapıyor. Çizgili kaslarımız yapıyor. Yorulunca. Evet, canlıların diğer ortak özelliği boşaltım. Boşaltımın amacı nedir? Homeostasi, iç dengeyi korumak. Bak bunun bütün kelimelerde e, ortak özelliklerini göreceğiz. Homeostasi, iç denge. İkinci e, yararı metabolizmaya zararlı atıkları uzaklaştırır. Üçüncü olarak adaptasyon sağlar. Yani e, kalıtsal adaptasyon da kalıtsaldır. Hem burayı da söyleyeyim. Yine bir sene üniversite sınav sorusunda sorulmuştu. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Mesela bir bitki dikenli e, ise artık bu bütün türleri bu şekilde kalıtsaldır. Boşaltım için mesela böbreklerin, bazı canlılarda başka yapıların olması. Canlıya özgü olarak çevreye uyum. Çöl bitkileri mesela e, dikenli yaprakları boşaltımla e, böbrek mesela bizlerde böbrek var. E, oluşan ürü, e, ürüne göre de boşaltım farklı oluyor. Tek hücrelilerde mesela kontraktil kuful, iki tane vurgan kuful var. Tatlı suda yaşayan protista, amip e, difüzyonla fazla suyu atar. E, çok hücreliler, e, bitkiler ve hayvanlar. Çok hücreli bitkiler, terleme olayı birinci olay. Yapraklarda böyle su damlacıkları görürsünüz. Bu da gutasyon olmuş oluyor. Terleme yapraklarda stoma ve lentisel ile su buharı şeklinde atar. İkinci e, olay yani suyun boşaltımında bitkilerde gutasyon olayıyladır. Bu da hidatot dediğimiz yapılar damlama olayı. Gutasyonun diğer adı damlama. Hidatot damlama ile mesela çilek yaprakları hep kitaplarda resimlerde olan bu. Çilek yaprağın uç kısmından suyu atar. Yapraklarını dök, e, üçüncü olarak bitkiler ne yapıyor? Yapraklarını döküyorlar ve böylece atıklarını atmış oluyorlar. Hayvanlar nasıl boşaltım yapıyor? Katı atıkları sindirim yoluyla boşaltılır. E, dışkı yani. Sıvı atıkları ise boşaltım sistemiyle, gaz atıkları ise solunum sistemiyle atıyoruz. Şu anda nefes alıyoruz değil mi? Oksijen aldık, karbondioksit solunum sistemimiz attı. Sıvı idrar yoluyla boşaltım sistemimiz attı. Katı atıklarda sindirim yoluyla yediğimiz bak katılarda şuradan aklınıza gelsin, katı sindirim.
E, İ, i'ler var. Katıda da I harfi var. Bir de bir şey yememiz gerekli değil mi? Fagositozla hücrelerimiz alıyor vesaire sindiriyor. Geldik diğer canlıların ortak özelliğine. Hareket. Bütün canlılar hareket eder. Amacı e, nedir? Yaşam. Yani beslenmek için, yaşamak için hareket ederler. Enerji için, A T P, beslenme, savunma, korunma için canlılar hareket ederler. Hareketine göre canlılarda tek hücreli, bakteri, öglena ve benzeri e, ortam hareketi iledir. Çok hücreliler ise bitki, pasif, hayvan ise aktif hareketlidir. Bak bu çok önemli. Ben yazılılarda mesela bunu soruyorum. Bitkiler nasıl? Pasif. Çünkü bitki nedir? Kökleriyle bir yere bağlıdır. Ama hayvanların ayakları var. Ee, ne yapıyor ayaklarımızla? Her bir yere gidiyoruz. Süngerler mesela e, hayvanlarda istisna. O yüzden e, hayvanlar aktif hareketli ama süngerler pasif hareketlidir. Belgesellerde gördüğümüz omurgasız hayvan olan süngerler. Bakın sölentere demiyorum, süngerler. Sölentere örnekte deniz anası var. Ben Instagram'da da yine aynı şekilde onu da izlemenizi tavsiye ederim. Deniz anasının. Mesela yine Instagram'da su üzerinde yürüyen bir kertenkele var. Çok e, güzel. YouTube'da da aynı şekilde var. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. unutmayın. Kolay biyolojim. Evet, bitkilerin hareketi de bu da ben yaptım. Yer değiştirme hareketlerine taksis deniyor. Takside bir yere yer değiştirirsiniz ya, onun gibi düşünün. Taksis yer değiştirme. Durum değiştirme ise tropizma ve nasti. Durumda D var. T harfi oradan aklınıza gelsin. Durum değiştirme hep çok önemli. Tropizma ve nasti. E, nasti'de ırganım. Nasti'de ne var? Irganımda ne var? Oradan aklınıza gelsin. Evet, şimdi bunlara örnek. E, küstüm otu nasti hareketi işte sismonasti yapar. Küstüm otu e, sarsıntı ile yapraklarını kapatır. Aydın'da e, benim memleket Aydın. Aydın'da e, Allah rahmet eylesin teyzem vermişti bana. Nurzi ablamın anneannesi. Küstüm otu dokunurdu, yapraklarını kapatırdı. Çok hoşuma gidiyordu. Bana da hediye vermişti ama kurudu Maraş'a getirinceye kadar. Evet, uyaranların e, şimdi tropizma e, veya nasti hareketleri ismi uyarana göre alıyorlar. Mesela uyaran ışıksa fotonasti veya fototropizma, ayçiçeği mesela. Kimyasalsa kemo, hava ise aero, aerobik solunum falan deniyor. Oksijenli solunum. Aerobik yapmak, hava. Oradan aklınıza gelsin. Su hidro, e, hidrojenden düşünün. E, yer çekimi jeo, yaralanmalar travma, travmo. Mesela travma nasti. Basınçta hapto, basınç da çok e, çıkar. Sarsıntı sismo. İşte küstüm otu. Dokunuyorsun, yaprakları böyle birbirine kapatıyor, küsüyor. E, sıcaklıkla termo. Hayvanlarda e, süngerler e, durum değiştirme hareketi yaparlar. Fotonasti, ışığa doğru yönelirler.
Evet, aktif hareket için ise özel yapılarla olur. Tek hücreli ve çok hücreli olarak harekete bakarsak tek hücreli canlılar protista, öglena, kamçı ile fototropizma yapıyorlar. Amip de yalancı ayak ile, paramesyum sil ile e, yapıyor. Çok hücreliler hayvanlar bacak, e, kanat, yüzgeç ile aktif e, hareketlidirler. Yani ne yapıyor? Kanat kuşların kanadıyla. Yüzgeç ne balıklarda var. Biz insanlarda ne var? Bacaklar var. Kuşlarda aynı şekilde mesela tavukta aynı zamanda karada da yürüyebiliyorlar. Hem de havada uçabiliyorlar yani kanatlarıyla. Evet, canlının diğer ortak özelliği uyarılara tepki. Amacı yaşam ve e, yaşam enerjisi, üreme ve benzeri için iç ve dış uyarılara, sinirsel hormonlara karşı tepki vermektir. E, iç ve dış uyarılara sinirsel ve hormonal olarak tepki veriyoruz. Cansızlar tepki vermez. Taş tepki veriyor mu vermiyor mu? Beni niye attın diyemez. Tek hücreliler yer değiştirme hareketi yapıyorlar. Taksis hareketi. Örneğin amipin yalancı ayaklarıyla yer değiştirebiliyor. Buna taksis denmiş oluyor. Yer değiştirdikleri için suda hareket ediyorlar. Paramesyum silde. Mesela amip kanda yaşadığı zaman işte ne yapıyor? Silde e, silleriyle orada yer değiştiriyor. Bir yerden bir yere gidiyor. Ee, ama bak nasti hareketlerinde öyle bir şey yoktu. Onlarla durum değiştiriyor. Bitki kökleriyle oraya bağlı. Sadece mesela ayçiçeği güneşe doğru bakıyor. O yüzden güne bakan denmiş. Ee, durum değiştirme hareketlerinde ise tek hücrelilerde işte öglena, e, kloroplastı da ışığa yöneliyor. Fototropizma denmiş oluyor. Çok hücreli canlılarda bitkiler ve hayvanlar. Bitkilerde yönelim tropizma ayçiçeği güne bakan, fototropizma ile ışığa yöneliyor. Irganım nasti, küstümotu sismonasti dokunmayla, sarsıntıyla yapraklarını kapatıyor. Ee, hayvanların içgüdü e, davranışları var. İçgüdü doğal bir davranıştır. İçgüdüsel davranış öğrenilmemiştir. Öğrenilmemiş. Mesela örümceğin ağ örmesi. Okula mı gitti örümcekler? Hayır. Ama örümcekler ağlarını örebiliyorlar. Kuşların V şeklinde sıcak bir yere göç etmeleri. Geldik reflekse. Bu da istem dışı hareket. Doktorlar mesela ne yapıyorlar felç durumunda e, var mı diyerekten hastaları kontrol etmek için e, diz kapağına vuruyorlar. Diz kapağı e, vurunca tekme atması işte bu. Buna örnek. Öğrenilmemiş bilinçsiz davranış. Bak, öğrenilmiş davranış neymiş? İçgüdü. Öğrenilmemiş davranış ne? Refleks. Evet, sayfamızın sonuna metabolizmamız. Diğer canlıların ortak özelliği. Bütün canlıların metabolizması vardır. Canlılar geçen tüm tepkimelere metabolizma denir. Bu tepkimeler iki tip. Yapıma, anabolizma. Analar yapar. Buradan aklınıza gelsin. Yıkım, katabolizma. Kat kat kat. Hani bir şeyi keserken kat kat diye ses çıkar ya, oradan aklınıza gelsin. Kesiyoruz. Kesmekten. Yıkıyor. Yıkımda K harfi var. Yıkıyor. Yapım, anabolizma, ana parça oluşuyor. Evet, canlıların neden metabolizması var? Metabolizma hızı nasıl etkileniyor? Vücut yüzeyleri yaşa, cinsiyete, kalıtım, çevre e, ve aktivitelerine göre etkilenir.
E, anabolizma kısaca özümleme ve yapım demek. E, yine üniversite sınavında hep soruluyor. Anabolizma yapım büyürken ne oluyor? Anabolizma olayı oluyor. Bu şekilde üniversite sınav sorusu var. Çıkmış sorularda yine Instagram ve YouTube'dan takip edin. E, kolay biyolojimi. Bile, e, bileşik sentezi dehidrasyondur. Dehidrasyon inorganik monomer e, birim, enzim, e, A T P ile de organikler oluşuyor. Böylece ikinci sayfamız da bitti. Son olarak metabolizmanın e, şu şeklinde hemen örnek. Anabolizma yapım, protein sentezi, fotosentez, yağ sentezi, ya bakın sentez yapılıyor. D N A, R N A sentezi, karbonhidrat sentezi. Katabolizma yıkım. Solunumla ne yapıyoruz? Besinleri yıkıyoruz. Sindirimle besinleri